Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çay içiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
Semaver yaktık arkadaşlar.
Misafirlerimiz geliyor.
Kim geliyor?
Evet arkadaşlar.
Çay keyfi yapıyoruz bugün.
Dağda çay keyfi yapıyoruz.
Evet çayım bak. Samet göster çayımızı şimdi. Çayımız var ya tavşan kanı.
Resmen çay güzel yani.
Yani buna kötü denilmez.
Yani sizin yerinde olsaydım yapardım. Arkadaşlarınızla birlikte yapınız.
E, eğer sizde böyle büyük büyük bahçeniz varsa büyük bahçenize bir semaver yapın.
Evet arkadaşlar.
Ama eğer tabii şehirdesiniz.
Hadi arkadaşlar bugün de vallahi semaver yaktık. Sokağa çıkmaya yasak var ne yapak canımız sıkılıyor.
Semaveri yaktığımız anı zaten çekmiştik. O da gelecek videoya.
Kaçak, kaçak maçak işte bir şeyler yapıyoruz.
Korona da var.
Vallahi ceza yeme riskimiz de var. İnşallah yemeyiz jandarmalar bulmaz.
Ama bir şey olmaz ki biz de e, benle bu şurada şey ot atıyorduk, inek ot atıyorduk.
Dağdayız çünkü.
Asker bize baka baka geçti. Bir şey olmaz ki.
Ya bir oyun oynayalım ya.
Bitti.
Evet arkadaşlar.
Ha, değil mi?
O FES o 38 internetim var.
Aa bak arkadaşlar. Sağ göster. Bak bak. Tavşan kanı görüyor musunuz?
Tavşan kanı, tavşan, tavşan kanı bok ettin oğlum. Oo adam bak dolduruyor bak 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 bak.
Bakın bakın bekleyin ben de bir resim çekeyim. Resim çekeyim. Fıstık gibi fıstık çay ya.
Ay,
Bana bir fotoğraf çekilmeliyiz biz.
Ne yapıyorsun?
Allah'tan yılan falan filan yok ya.
Fotoğraf çekeyim.
Yemiş mi?
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Evet. Çektim semaverimizi de çekelim. Bekleyin. Hadi bakalım bir peynir deyin sizi bir çekeyim. Şöyle peynir desin.
Ha sen peyniri de ben de seni bir çekeyim.
Peynir.
Peynir.
Tamam. Fıstık gibi çıktınız.
Şu mu?
Ben de bunu.
Şu mu peynir?
Nasıl gidiyor Menderes?
Şahane gidiyor.
Bak bak.
Güzel içiyor mu?
Ne?
Güzel içiyor mu?
Yüz numara.
Dur ben, dur ben bir güzel, güzel çıkmış mıyım bakayım.
Biraz yavaş iç.
Çok güzel.
Ne? Ben bu çayı size
Buna bak.
Lan lütfen doldurun
Buna bak.
tavsiye ederim.
lütfen.
Bak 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 bak. Bak buna bak buna.
Çayımızı kaçak ayı.
Buna bak.
Gençler abone olursanız çok seviniriz ya.
Samet'i sizi görürüz. Şuna çay koysana.
Aa dişleri bitti.
Evet arkadaşlar abone olmayı unutmayınız.
Ve beğenilerinizi her zaman daima bekliyoruz
Like atın. Beğeni atın arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
arkadaşlar.
Hadi el sallayın herkes el sallasın.
Evet arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Ciao. Güle güle.
Bakın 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 çay içiyorum.
Haydi.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Evet.